Vay canına, okulumuz ne kadar da güzelmiş. Bugün okulun ilk günü ve ben çok heyecanlıyım. Hemen okula gideyim.
Hey selam.
Ha? Aa merhaba. Sen de mi yoksa benim okulumdansın?
Evet, vampir okulundan mısın sen de?
Vampir okulu mu? Adı, adı vampir okulu muymuş? Adını hiç görmemiştim. Aa, burası gerçekten de vampir okuluna benziyor. Ama benim bu okulda ne işim var ki? Burası vampir okuluysa bence en iyisi ben okulumu değiştirmeye gideyim.
Hadi ders başlıyor, öğretmen seni çağırıyor, gelsene.
Tamam tamam geliyorum. E bir bakayım o zaman. Hı, burası birazcık korkunçmuş. Ama çok da güzel ya. Ay o ne be? <gasps> Öğretmen de vampir.
Çocuklar hemen yerlerinize geçin. İkiniz de geç kaldınız.
Özür dilerim öğretmenim. Hemen oturayım en iyisi. Heh, oturdum işte.
İlk dersimiz mezarlığı temizleme. Şimdi hemen gidip mezarlığı temizleyin. Çabuk olun. Sadece üç dakikanız var.
Üç mü? Üç dakikada mezarlığı nasıl temizleyelim? Mezarlık nerede biliyor musun?
Ay bence bu tarafta yorum da gelmiş.
Yorum mu? Eyvah, hangi birini yapacağımı şaşırdım. Mezarlığı mı temizlemeliyim, yorum mu okumalıyım? Tabii ki de yorum okumalıyım. Çünkü siz daha önemlisiniz. Berca abla PlayStation'a gerek yok, sen varsın bize yeter demiş. Ya teşekkür ederim ya. Vallahi çok tatlısınız. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Çok ama çok teşekkür ederim size. Bu arada bunu Naz yazmış. Diğer yorumunu gördüm Nazcığım. Çok teşekkür ederim bu güzel yorum için. Bu arada canım arkadaşlarım, bilmeyenler varsa bir milyon aboneye özel PlayStation hediye edeceğim. Ne oldu öğretmenim?
Hey, yanlış yerden gidiyorsunuz. Gelin bu taraftan.
Bu taraftan mı? Tamam öğretmenim. Ben bilmiyorum ki mezarlık ne tarafta. Bu taraftan mı?
Hayır, diğer taraftan.
Hı? Öğretmen nerede? Ay bismillahirrahmanirrahim. Tamam öğretmenim, geliyorum.
Gel bakalım. İşte mezarlık burada.
Öğretmenim ben buldum. Hemen temizliyorum.
Oo, be, be, ben, ben de temizleyeyim hemen. Hemencik galiba eşyalar burada. Şunları şöyle alayım. Tamamdır, aldım işte. Oo, bu mezarlığa ne olmuş böyle ya? Bayağı bir pislenmiş. Hemen temizleyelim şu mezarlığı. Şuradan şöyle şuradaki pis suları toplayalım ilk önce. Şimdi buraları düzelteceğiz. Ve de şöyle şuradaki ağları da temizleyelim. Bakalım. Oo, bu ağları temizlemek bayağı bir vaktimizi alacak gibi. En iyisi ben şu kıza söyleyeyim de o yapsın. Hey, pardon, bakar mısın? Sen ağları temizler misin? Diğer kalan bütün işleri ben yapabilirim.
Ay tabii ki de seve seve yaparım. <laughs> Sadece temizleyeceğim demek ki.
Evet evet. Ben hemencik şöyle şuradaki... Ee, bunlar yok. Ee, şey pardon, bakar mısın? Buradaki demirlikler, şu tahtalar sende var mı?
Aa evet, onlardan bende var. Hemen vereyim. Al bakalım güzel kız. İşte bunlar senin olabilir. Bu arada kanın ne kadar güzel kokuyormuş ya.
E, kanım mı? N- n- nasıl yani?
Şey diyorum neyse. Al bakalım şunları. Çok da yaklaşma bana en iyisi.
Olur, bence de çok yaklaşmayayım. Öğretmenim yapıyoruz işte. Hemencik şu demirlikleri alalım. Ee, bunları niye alamıyorum ya? Ha tamam, aldım işte hepsini. Şimdi hemencik şöyle şuraları düzelteceğim. Eyvah, yanlış oldu. Şurayı ilk önce bir kıralım bakalım. E benim aa, kazmam da kızda. Kazmamı isteyeyim bari. Pardon, kazmamı atabilir misin?
Tabii ki de çok yaklaşma bana, tamam mı?
Tamam tamam, çok yaklaşmayayım. Ay şöyle kaçayım ben en iyisi. Valla vampirlerden korkun arkadaşlar. Baksanıza nasıl sinsi sinsi yaklaşıyor. Heh, teşekkür ederim. Hemencik şöyle şu kazmayı da alayım. Hemen gidelim bakalım, şuraları düzeltelim. Şimdi şuralara koyacağım. Buraları böyle düzelteceğim. Acaba bunun bir üst katı da var mı? Bakayım. Yok yok gibi. Burası fazla olmuş. Hemencik o zaman şöyle şurayı temizliyoruz, siliyoruz. E bu burayı kırmıyor. Neyse. Heh, bunu kırdı. Şimdi şöyle devam edeceğim. Orası gerçi gözükmüyor ya. Kırmaya gerek yok. Şuraları şöyle düzeltsem yeter bence. Oo, burada da bir tane pis bir su var. Hemen şu pis suyu da alalım. Hop, işte aldık. Bu ne böyle? Bu mezar taşını hiç beğenmedim. Şu mezar taşıyla değiştirelim. Heh, oldu. Şöyle ay yamuk koydum. Şuraları da mezar taşlarımızı koyacağım. Aslında bunların hepsini sıra sıra yapsaydım daha iyi olurdu. Kafam karışmazdı. Hemen dikkatim dağıldı. Gittim mezar taşlarını koymaya başladım. Şimdi hemen demek ki yarım bıraktığım işi yapacağım. Şöyle. Heh, tamam. Şimdi hiçbir işi yarım bırakmayın arkadaşlar. Bu sefer diğerini unutursunuz. O yüzden şöyle ilk önce ilk başladığımızı yapalım.
Evet çocuklar, vaktiniz bitiyor.
Tamam öğretmenim. Hemen yapıyorum. Hemen hızlan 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 hızlan. Hemencik şöyle şuralara koy. Koy, koy. Hah, hah. Tamam, burası bitti gibi. Bakayım şöyle şunu da koyduk. Tamamdır. İşte demirlikler oldu. Hemencik şöyle demir taş, şey mezar taşlarını da koyuyoruz. Pardon. Şöyle şuraya da koydum. Hemencik şunu da koyalım. Şuradaki baltayı da alalım. Tamam, buraya da koydum. İşte oldu, bitti gibi. Başka bakayım eksik mezar taşı. Heh, şurada var bir tane. Başka başka başka. Şu iskeleti de şuradan alalım. Daha temiz görünür. İşte oldu öğretmenim.
Hadi çiçekler nerede?
Çiçek. <gasps> Eyvah, çiçek ekmemişiz hiç. Doğru diyor öğretmen. Hemencik şöyle çiçekleri de ekelim. Hatta şöyle arka sıraya lale ekeceğim. Laleler olsun burada da. Oo, ne kadar güzel durdu. <gasps> E burada mezar taşı vardı. Allah Allah. Buradaki mezar taşı iki saniyede nereye kayboldu? Hemencik şu şuralara, buralara koyulmuyor. Şuralara koyalım. Şu arka tarafa da bakayım beyaz lale var. Beyaz lalelerden koyalım. Şöyle bir sürü lale. Oh, öğretmenim nasıl oluyor?
Tamamdır çocuklar, bu kadar çiçek yeter, fazla bile.
Tamam öğretmenim. Ben yine de şöyle birkaç tane turuncu koyayım şuralara. Oo, şimdi daha güzel oldu.
İşte mezarlığımız temizlendi bence. Bakayım şöyle. Oo, vallahi çok güzel oldu. Çiçekler açtı mezarlıkta. Çok çok güzel oldu.
Tamamdır çocuklar. Bu sınavdan geçtiniz. Çok iyiydiniz.
Teşekkür ederim öğretmenim. Şimdi sıradaki dersimiz ne?
Sıradaki dersimiz ahırı temizlemek.
Ahır temizliği mi? Ya böyle okul mu olur ya? Hep temizlik yapıyoruz. Geldim öğretmenim, geldim.
Eğer üç görevi de yaparsanız bir tane kan kazanacaksınız.
Kan mı? İyi de ben kan içmiyorum ki. Aa, nereye gidiyorsunuz öğretmenim?
Şimdi sıradaki derse gel bakalım öğrencim.
Geliyorum öğretmenim. Şimdi bakalım diğer dersimiz neredeymiş? Oo, bu ne be? Ahır burası mı?
Öğretmenim ben buldum. Ahırda bir sürü at var ve burası leş gibi kokuyor. İğrenç. Hemen şu tavşanlardan birazcık kan alayım.
Ne yapıyorsun? Dur bakalım. O tavşanlara yazık değil mi? O tavşanları öldürüyorsun.
Bu tavşanların kanını içeceğiz tatlım. Bunlardan kan çıkartacağız. Sen vampir olmak istemiyor musun?
Nasıl yani? Tavşan kanı mı içilir? Hayır hayır dur. Ben sana kan getiririm. Lütfen o tavşanlara zarar verme.
Aa öyle mi? Tamam o halde ben de senin kanını içerim.
Aa! Ah, yok yok tamam tamam. E, sen istediğini yap o zaman. Tavşanlar, tavşanları kurtarmalıyım. Yazık ya, onlara bir çıkış yolu yapayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradaki kapıyı açarsam buradaki tavşan bence kaçabilir. Hemencik şöyle şuraya açalım. Hop. Evet artık özgürsün. Kaçabilirsin tavşancık. Ee, bu tavşan niye kaçmıyor? Durun bakalım. Şuradaki kapıları da aynı şekilde kıracağım. Tavşanları kaçıracağım. Buradan şöyle kaçsınlar. Bakalım tavşanlar gelebilirsiniz buradan. Kaçabilirsiniz. Eyvah, sadece bir tane tavşan kalmış. Neyse öğretmen şimdi beni görmeyince şüphelenir. Hemen gidelim bakalım. Şu ahırı temizleyelim. Tamamdır, buradaymış. Şöyle eşyaları alalım bakalım. İşte aldım. Şimdi ne yapacağız burada? Sanırım buradaki bozuk yerleri düzelteceğiz. Şöyle ve de hmm, bakalım. He? Bu ne be böyle? Aa, bu nasıl at? Bu atlar gerçek mi ya? Hey hey, bakar mısın? Nereye kayboldu kız ya? Buradaki atlar gerçek mi?
Evet tatlım, buradaki atların hepsi gerçek. Hadi hızlı ol, şu bokların hepsini temizleyelim. Yoksa öğretmen bizi sınavda bırakacak.
Bırakacak mı? Yok yok, bırakmaz bence. Hemen şöyle bokları temizleyelim. İğrenç ya. Bok temizliyoruz. Böyle vampir okulu mu olur? Bok temizleyen vampir okulu. Hemencik şöyle şuralara, şuralara şöyle taşlarımızı koyuyoruz. Dolduralım şöyle her tarafı. Ha, şuraları da şöyle dolduralım. Oo, oldu işte. Buradan da bir şey olmaz ya. Bakayım şöyle, hatta kazmamı alayım. Ha, şöyle kazmayla şunları da düzelttik mi? Kaç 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 kaç. Bakalım. Iy, her taraf leş gibi ya. İğrenç kokuyor. Yemin ederim midem bulandı. Kusacağım şimdi. Şimdi hemen şöyle içeriye geçelim. Hı, öğretmen nereye kayboldu ya? Öğretmen bizi izlemiyorken acaba şu tavukları özgür mü bıraksam? Aynen, görünürde öğretmen yok gibi. Hemencik şöyle gidelim. Şuradaki kapıyı açalım bakalım. Tavuklar durun bakalım. Sizi şimdi özgür bırakacağım.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Ee, hiçbir şey öğretmenim. Tavuklara valsın diye yapmıştım.
Bak sakın kötü bir şey yapayım deme. Yoksa sana kötü olur.
Nasıl yani, ne olacak ki, ne olabilir? Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır, sadece sınavdan kalırsın.
Tamam öğretmenim, tamam tamam. Hiçbir şey yapmıyorum. Hemen gidip en iyisi ben atların e, altını temizleyeyim. Tavukların altını temizleyeyim. Hemencik şöyle şu atlara yemlerini sularını şöyle koyayım. Tamamdır, burada zaten bok da kalmamış. Hemencik şu kapıları kapatalım. Evet, şimdi şöyle şu ahıra bak. <gasps> Bu ne? İskelet, iskelet at. Böyle bir şey mi var ya, ilk defa görüyorum. Burada ne var? Burada da zombi at var. Bence bunlar zombi at. Zombiye benziyor. Şuraları da kapatalım. Ha, şu atın suyu yokmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sessiz sessiz. Ay bismillah. Korkuyorum. Eyvah, ters koydum. Şunu şöyle düzeltelim. Şu tarafa koyarsam şuradan içer gibi. Hop. Tamam, Allah'tan zarar vermiyor bu atlar. Bakalım burada ne var? Ay, burada bir sürü bok var ya. Bu bokları nasıl temizleyeceğim? Tamam tamam, şöyle burnumu kapatırsam öf, leş gibi kokuyor. Öf. Heh, tamam işte oldu. Bakayım başka bok var mı? Yok gibi. Burada var mı? Burada da yok gibi. Tamamdır. Öğretmenim işte oldu. Hemencik şuradaki blokları da şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Sonrasında da burası da bitiyor. Valla bence ben de vampir olacağım. Sınavları geçeceğim ve beni de vampir yapacaklar bence. Hemencik şöyle şuraları da düzelttik. Buraları da şöyle tamamladık. Bakayım. Evet. Öğretmenim başka hiçbir şey kalmadı. Her şey tertemiz oldu.
Bakalım kontrol edeyim. Birkaç eksik var aslında.
Eyvah, yemlerini vermemişim. Hemencik şöyle gidelim. Çaktırmadan şu atlara yemlerini de koyayım şöyle. Hop şöyle alın bakalım atlar. İşte yemleriniz. Oo, gökte bayağı gülüyor. Ay! Ay bismillahirrahmanirrahim. Gök şimşek kafama çaktı. Ay! Eyvah! Eyvah eyvah eyvah. Vallahi öleceğim. Eyvah, zombi bir şey, zombi ata bir şey oluyor öğretmenim.
Sorun yok. O onu diriltir.
E, öldürdü. Eyvah, bu hiç iyi bir okul değilmiş sanki. Hemencik şöyle ben şuraları şöyle e, hemen çimenle doldurayım da atlar aç kalmasın. Görüşürüz at. Şu şuradaki kapıyı da kapatayım. Merhaba at. Şöyle şuraya da birkaç tane şöyle ot koyayım. Kaç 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 kaç. Heh, yeter bu kadar.
Evet, işini severek yap öğrencim. Eğer işini severek yaparsan çok iyi bir vampir olursun.
Tamam öğretmenim. Bakayım burada bir şey var mı? Burada da başka bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Tamam öğretmenim, işte bitti, bu kadardı.
Tebrikler, bu dersi de tamamladınız. Hadi çocuklar, şimdi sırada üçüncü ders. Kanları bul. on beş tane kan var. Hemen okula gidin ve o on beş gizli kanı bulun bakalım.
on beş gizli kan mı? Ben şimdi hepsini koklaya koklaya bulurum.
Ama bu haksızlık. Ben kan kokusunu alamıyorum ki öğretmenim.
Evet, o zaman artık sen de vampir yapma vakti.
Nasıl yani? Vampir yapma vakti derken ne olacak?
Gel bakalım buraya.
Ay! Ah, öğretmenim ne yapıyorsunuz?
Tamamdır, artık sen de bir vampirsin.
Ne? Vampir miyim? <gasps> Aa! Bu ne? Gerçekten bir vampirim. İnanmıyorum ya. Bu halim ne? Aslında bir şey değil mi? Çok havalı olmuşum. Oo, şuna bakın. Tokam bile var. Öğretmenim vallahi teşekkür ederim ya. Çok iyi oldu bu. Koku alıyorum. Vallahi koku alıyorum. Buralardan geliyor. Burada yok. Buralardan koku. Aha işte buldum. Burada bir tane kan buldum.
Tebrikler, şimdi diğerleri de bulun.
Tamam hemen diğerlerini de bulalım. Bakalım buralarda yok. Şuradan geliyor sanki. Evet evet buradan geliyor. Aha işte burada. Ee, e buradakini almışlar. Buralardan yakınlardan geliyor. Burada değil, burası uzaklaştı. Aha işte burada. Ee burada yok. Eyvah. Bütün kanları diğer öğrenci buluyor gibi. Hemencik şöyle bakalım başka. Ha? Bütün kanları o mu buluyor yoksa? Kuş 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 kuş. Bütün kanları benim bulmam lazım. Yoksa öğretmen beni ödüllendirmeyecek. Ve sınavı geçemeyebilirim. Kuş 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 kuş. Burada var mı? Olamaz. Bütün kanları toplamış olmalı. Hop şöyle aşağı ineceğim. Eyvah. Koş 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 koş. Hızlı olmalıyım. Hızlı olmalıyım. Hızlı olursam bulurum. Bakayım. Bu ne ya? Bütün kanları toplamış. Hızlı olmalıyım. Hızlı olmalıyım. Ha? Bu da ne böyle? Eyvah bir şey geliyor.
Evet çocuklar, eğer kanları az bulursanız size ödül yok.
Nasıl yani? Kanları az bulursak ödül nasıl yok? Yani ya o arkadaşım bulacak ya ben. Kaç tane kan buldun?
Ben mi? Ben on iki tane buldum.
on iki mi? Bir tane de bende var, on üç. Eyvah sadece iki tane kalmış. Sanırım bütün her yerdekini bulmuş. Durun bakalım. Oradakini de almış. E başka nerede var? Hah bir tanesini de ben buldum. Bir, iki, e, bir tane kaldı. O zaman e, buradakini de almış. Buradakini de almış. Başka nerede var? Bakalım şuradakini, buradakini de almış. Vallahi her yerdekini almış. Bir tane kaldı. O bir tane nerede acaba? Şimdi ben şuraya baktım. Sanki şuralardan da koku geliyor. Heh işte buldum. Şuradanmış. Hey çekil bakalım. Oradakini ben buldum. Ya çekilir misin? Onu ben buldum. Hemencik şöyle kır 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 kır. Aa, beni ittiriyor. Bak ya ne yaptı ya? Olamaz ya. İçindekini de aldı.
Öğretmenim işte hepsini ben buldum.
Tebrik ederim. Kaç tane var?
Öğretmenim işte tam tamına on üç tane var.
Ya öğretmenim ama benim elimdekini de aldı. Olamaz ya. Sadece iki tane bulmuşum.
Tebrik ederim. Sen benden elli tane şişe kan kazandın.
elli şişe kan mı? Bana hiç kan yok mu öğretmenim?
Maalesef sana hiç kan yok. Çünkü çok beceriksiz bir vampirsin.
<laughs> Ben çok beceriksiz bir vampirim demek ki. Umarım diğer dersleri ben kazanırım.
Sorun değil, üzülmeyin. Daha bir tane daha dersimiz var. Bunu kazanan büyük ödülü kapar. Gece köydeki kötü insanların kanını emmeniz gerek.
Kötü insanların kanını mı emeceğiz? Kötü insanlar olduğunu nasıl anlayacağız ki?
Vampirsiniz, anlamanız gerekiyor. Özelliğiniz bu.
Özellik mi? Tamam, o zaman ben bir an önce köye gideyim. Bakalım vampirler anlıyor muymuş? Sonuçta artık ben de bir vampirim. Gidelim bakalım şu köye. Köydeki kötü insanları bulmaya çalışacağız. Şimdi köyümüze ilk önce gidelim. Bakalım evleri sessiz bir şekilde dinleyeceğim ya da kokularından anlarım diye düşünüyorum. Acaba vampirler nasıl anlıyor ki? Şu kızı bir izleyeyim. Öğretmen nereye uçtu be? Bir anda uçuverdi. Bakalım izleyeyim bu öğrenci nasıl anlıyormuş.
Evet şimdi ilk önce gidiyorum. Bakalım şimdi insanları dinleyeceğiz. Ve kokularını alıyorum. Heh, bu ev kötü kokuyor.
Kötü mü kokuyor? Eyvah, direkt buldu. Tamam o zaman ben de bu eve gireyim. Bakın bu evde birisi var mı? Bakayım sessiz bir şekilde. Ee, burada kimse yok. Bu ev boşmuş. Şimdi o kızın girdiği... Oo, o kızın girdiği evde bir sürü köylü var. Ama hangisi kötüdür ki? Vallahi hiç bilmiyorum. Öğretmen de bizi izliyor. Tamam ben en iyisi şu eve gideyim. Bakayım şu evdeki köylüyü bir izleyeyim. Hah, bu evdeki köylü ne yapıyor acaba? Dur bakayım. Merhaba köylü.
Merhaba, merhabalar. Hoş geldiniz evime. E, ah, oh, imdat, yardım edin. Ah, ne oluyor, imdat. Evet, işte bu kadardı.
Ne yaptın? O köylü kötü bile değildi. Öğretmenim gördünüz mü? Köylüyle daha konuşmamıştık bile.
Yapacak bir şey yok. Hızlı olan kazanır.
Nasıl yani? O köylü kötü biri miymiş? E ben, ben de anlamadım. Yani ben galiba bu vampir işini beceremeyeceğim. Öğretmenim ben sanırım okulu bırakacağım.
Ne diyorsun sen? Seni vampir yapmıştım. Çabuk hemen kötü insan bulup onun kanını emiyorsun.
Tamam öğretmenim, tamam, özür dilerim. Hemen gideyim bakayım. Nerede bulacağım ki ben bunları ya? Hah, şurada köylüler var. Kesin var ya bunların içinden birisi kötüdür diye düşünüyorum. Hemen şöyle hatta konuşuyorlar, dinleyeyim.
Ay, ben nasıl da onu öldürmüştüm ama. Ay, sen de kimse yok.
Ha? İşte siz kötüsünüz. Al sana, al sana, al sana. Gel bakalım kanını da emeyim. Ha? İşte oldu. Bence o kötüydü.
Tebrikler, iyi ilerliyorsun.
Ha? Öğretmen sanırım benimle konuşuyor. Hah, evet tamam, şimdi şuradaki eve bir bakayım. Merhaba, merhaba köylüler. Oo, burası bayağı kalabalıkmış. Ama şu köylüde kötü kan tadı alıyorum. Bakayım şöyle kötü kan kokusu. İşte bu köylü gerçekten kötüymüş.
Nasıl yemin çaldım ama önünden.
Ya bu kız çok olmaya başladı ha. Şöyle bir tane vurayım da ona.
Aha öğretmenim sıçayım. Aha bir şey oldu.
<laughs> Nasıl ama ağlıyor. Şu köylü, şu köylüye bakalım. Ha, bu köylü de kötüymüş. Oo, bir sürü kötü köylü buldum ben. Vallahi bir sürü kan içtim. Öğretmenim nasıl ilerliyorum?
Tebrik ederim, iyi ilerlediniz. Gelin bakalım, şimdi bugün size bir ödülüm var.
Ödül mü? Ödülleri çok severim. Verin öğretmenim. Ödül, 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 ödül. Ödül, ödül. Hah, ödül. Ö- Ah, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ödüller benim oldu işte.
Hey, dur bakalım, sana da ödül var.
Bak ya, gerçekten bu kız sinirimi bozdu ha. Bakayım. Oo, artık gerçekten bir vampirim. Şuna bakın, uçuyorum. Vay be, çok havalı oldum. Ayrıca kanatlarım gerçekten bir yarasa kanadı gibi. Yani gerçekten bir vampir olacağım. Aslında kendimi geliştirebilirim. Kendime güveniyorum. Bence gerçek bir vampir olacağım. Bu okulda daha fazla okuyacağım. Eyvah, güneş doğuyor. Hemen şöyle kuytu köşeye geçelim. Biliyorsunuz ki vampirler gündüz ışığında duramıyor ve güneş onları yakıyor. O yüzden şöyle karanlıkta duralım. Umarım sizler de videoyu beğenmiş, eğlenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bu videonun burada sonuna gelirim. Abone olmayı unutmayın çünkü bir milyon abone PlayStation hediye ediyoruz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşürüz canım ailem. Hoşçakalın. Bay bay.